Beyler girin yok mu kimse? Aha. Of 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 o da görünmez gitti. Baya aklınızı alırım aklınızı lan. Penta var. Ben lan. Selam arkadaşlar bana gün dün keyifle o güzel attık mükemmel tekler attık sıra şimdi hop dur bebeğim onu nasıl yedik be onu nasıl yeriz? Onu da yedik lan. Anasını satayım. Sözde sol sağ yapıyoruz ha. Ben bunu yerim abi. Bunda bitkinlik girmiş bir de elemanın tipa bak. Aha, 3 oldum. 3 oldum. Hortumunu kullan sen değil mi oğlum. Seni keseceğim oğlum. Seni keseceğim oğlum. Şöyle vuralım. Şöyle aha. O bozar birazcık. Ba bitkinlik atıyor. Sıkıntı yok. Dojlarız. Bye bye. Neye öldüm abi ben ben neye öldüm? Minyona mı öldüm? Ben come on. Neyse hadi çipir alacağım iki bu arada. Bak çok agresif çok. Çok agresifsin bebeğim ama bu kadar farmın arasında bana girmek gibi bir hata yapsana. Tak tak minyondan da sektireyim sana. Sen öldün kardeşim. Sen bittin kardeşim. Güle güle diyoruz. Level atladı adam. Adam level atladı. Allah'tan dojladık yemin ediyorum. Gidiyorduk gene. Baba orada bir şey var görüyorum da ben ne yapabilirim oraya ona bakıyorum bir yandan. Şöyle yavaşlatırım flash'ı varsa biteriz. İşte gelmeyeyim abi niye geliyorum bana bekletmiş biliyor musun her şeyini. Yaban gidecektim ya Jarvan kendimi feda attım Jarvan unutma bunu. Ha? Ya bu da sürekli kaya kaya geliyor ya bak hareketlere bak ya. Tamam tamam İyi geldin geldiğin gibi de vurdum yani affetmem. Sikinti yok, gene gelecek. Tak, tak tak. Of, hasara bak hasara. <laughs> Eve gitti. Ne oldu lan? Ha, kendine gelemedin mi? Doparlan. Doparlan, kendine gel. Oğlum bu da sürekli aynı şeyi yapıyor ha. Dön, aç. Bundan tak tak ye. Öyle bir de ben de düz vurayım. At hortumu, ben sana düz vurayım. Öyle. Aha, tam olarak istediğim oldu. Gördün mü bak? Arkada kimyonu ayarladım bunun için. Tam da kaçarken oradan kaçtı. Çok güzel oldu. Şorşunun tek olayı zaten en güçlü olayı. Ha şimdi alt oldum bu sefer. Q'dan sektirdiğim gibi ulti açacağım. Direkt görecek. Ben döneyim hemen. Al kalkanını alalım kardeş. Tak. Tak. Gel. Gel. Cristiano gel. Aşağıda bir şeyler oluyor. Bekle. Of fena şeyler. Oo tam benim multilik. Tam benim ultilik. Ay 3 2 1 0 Lan ananın Çektan. Ya babanın ya. Ne güzel 3 3 üç alıyordum ya. Oo bu pozisyonlardan daha olur biliyor musun? Attın mı? Base atıp geldin mi? Oj geldin. Al bunu. Tık. Tık. Al hortumla gel şimdi bana doğru kay. Yok gelmedi. Tamam. Minyonlara da yaklaşmıyor. Şunun tipe bak. Vurduracağım ya yaklaşmıyor. Oğlum sen nasıl bir adamsın lan? He? Nasıl bir adamsın lan sen? Hayır sokacağım bitkinliğine ha. Bitkinlik atıp atıp duruyor. Onu yersem ölürüm. Allah'tan iyi kaçtık. Son anda. Parmak koyma oğlum. Parmak marmak işlemez bize. Tek gel tek. Erkek. Aha aşağıda bir şeyler oluyor. Vallahi aşağıda bir şeyler oluyor. Kardeş gör bunu da gör. <laughs> Vay nasıl satayım. O biter. Bunu nasıl alacağız şimdi? Hedef o. Tak tak tak. Bitti. Tamam bu da biter. Güzel. Böldüm. Hala ön içinden RP satın alan arkadaşlar için. Bakın burada 473 TL. Burada 500 TL. O yüzden daha fazla para vermeyin arkadaşlar. Hesap.com.tr'den alışveriş yapabilirsiniz. Benim güvencemle. Hem daha fazla RP veriyor hem de daha ucuza veriyor buradakilere kıyasla haberiniz olsun. Onun dışında haftalık çekilişler var. RP, Valorant ve farklı oyunlarında bir sürü çekiliş var. Hepsi ücretsiz. Tek tıkla katılabiliyorsunuz. Benim çekilişimde tam olarak burada. Tüm linkler açıklama ve yorumda. Oradan kayıt olmayı unutmayın. İyi alışverişler diyorum. Kibiri aldım. Sonra kazma ile böyle yapalım. Aha. Aha ya so gene oraya gelir var ya. Dayı ben de ben de ben de jarvanın ultisi var. E ulti yapabiliriz eğer yaklaşabilirsen şey yaklaşıyor. Anam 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 güzel. Lan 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 eleman geldi eleman. Eleman geldi eleman. Vur. Arkadan şişko da geldi. Sıkıntı yok dojlarız. Ya bana ya sana. Bana atacaklar. Sıkıntı yok. Tamam sen öleceksin ben bunu alıp geliyorum. Ölme. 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 A! Dık. Lan nasıl? Lan nasıl? Saçmalık. Saçmalık abi şu kalkanı düzeltin ya. Aha şey geldi gene. Dur, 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 dur Neler diyorsun ya? Ölecek misin illa inatla? Vur. Tut. Zıpla. Evet. Ah. E attım ultiye bastım bekliyorum var ya mana bitti. Şimdi felaket bir hasarımız var. Kibir'e de kasmaya başladık. Dönüyorum. Hemen bunu da çekiyorum. Bir de kritik alalım şuradan. Bu arada beyler bir duralım videoyu şu an beğenirseniz. Çok mutlu olurum. Çok eşkınlı sahnelere geçiyoruz birazdan. Hepinize keyifli şeyler diliyorum. Abone olup hayıp atmayı unutmayın lütfen. Thank you very much. Siz ne yaparsanız burada ya. BMW 320 D2014 model. Adam arabasını yazmış ikine. Ne oluyor lan? Oğlum bir salın da oynayalım be. Ha? Şako geliyor. Şakoti kalkanı var mı? Tamam sana attı. Buna güle güle diyoruz baba. Olay bu kadar. Yasuo ADC'ye de ezilmezsin ve otomatik saldırı sana helal olsun lan. Büyük farmı kaç bakışıyordum büyük farmı yazı yazarken otomatik saldırı gitti vurdu. Aha benim eleman geldi gene. Geldin mi lan? Bak hızlıyım ha. Bak hızlıyım ha. Kızarsam ölürsün ha. Al lan. sen istedin bunu. Tamam güle güle. Ölüyordum az. Ultisi yoktu. Ultisi olsa net ölmüştüm bu arada. Şimdi döndüm. Bunu da bitirdim. Direkt ebediye doğru yol alıyorum. Ondan öncesinde ayakkabımızı şunu alalım. Evet 11 level olduk. Ultimiz daha çok vuracak. Ben o Jarvan'ın pozisyonundaki bir şey istiyorum ya. Of böyle 3-4 kişi denk gelse ya bota gitmiş. Buraya kim gelecek? Buraya savunmaya gitmiş. Tamam. Plate'ler düşmeyin be. Hı, tamam kuleyi almayalım. Adam lazım ulan Yaso ya soya geliyorum Yaso ya soya Tutun adamsınız Of Bir de flash atıyor lan adam ölmüş zaten Adam oyundan mı soğutacaksınız Aha Of Diana bota gitti Ay beyler Beyler bir daha olsun o sahne Olur mu zor ama Aa, burada var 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 Buradan görünmeden gelmeye çalışıyorum At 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 bu da olur Allah belanı versin Niye atıyorsun niye atıyorsun ulti atıyorsun bize de bırak, bize de bırak. Kaç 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 kaç. Gel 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 gel. Ver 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 ver. Emre o. Oh. Oha. Lan dedim bir tane daha kumu atarım dedim ona ben direkt öldü. Bak alır mısın alamazsın benden. Şimdi karşı grompu çal. <laughs> ya soğucum sen ne yaparsın orada? Paykı paykıda da kesemezsen. Yani hiçbir şey kesemem. Beni bitirdim ben. Aha şakoyla karşılaştı. AP şakodu bizimki? Vallahi. <laughs> oğlum rahat bırakın şu adamı be. Oha. şaka 03 ilk gidin al diye sordun. Aha. Korkma. Korkabilirsin. Dikkat et. Dikkat et. arkası var çünkü onun. Geleceklerdir. Oğlum ben senin koridoruna gelip aldım mı lan? Ha? Niye böyle yapıyorsun lan? Ha? Bak aşağıdan geliyorlar. Görüyorum oğlum. Görüyorum benden kaçar mı?

şey etti adamı bir sağ gönderdi bir sola biraz bırakıyorum ölsünler diye çünkü daha çok coşacağız biz ebedi alıyorum böyle yaptım böyle yaptım böyle yapmayayım şöyle yapayım daha mantıklı yüzünü bile görmek istemiyorum yoluna çıkma sakın iyi edersin oğlum neredesiniz lan onu oğlum kan gibi şey çiçeklerin şeyi. Adamlar görünmüyor. Adamlar vadi almış. Biz de mavi alalım. Çök baba çök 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 yukarıdan geliyorlar. Ya sol buradan geliyor. Aldım helal et. Sana da gelecek. Gel şuraya gel gel gel. Beauty, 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 beauty. Of! Havada öldü lan. Devam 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 buna. Almış abi 2 3 kişi. Aha. Burada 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 bak bakışıyoruz bunlar. Bak bakışıyorduk. Bu da gitti. Devamı var mı? Bir gragas yapayım ben. Bırak, kesemeyiz ya. Kaçıyor da. Aha. Beni mi keseceğim? Beni mi keseceğim? Oha. Oha. Öldürdü ama ben de onu öldürdüm. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel oynadı. Yani kolay kolay biri yapamazdı şu harekete. Helal olsun. Dayı 3-4 kişiye re atta re atam Jarvan Eğlenceli kısma geliyoruz Bu ne yaparsın lan Bu Ne yaparsın lan toz olan? Toz ol Sen de kaşınma lan. Tamam aldık farmları. At bana onu. Attım mı tuttum mu? Tutamazsın hayatım. Onu yemeyiz. Bu hızlı onu yiyorsam zaten oyunu bırakayım ben. Şimdi baba derinlere dalıyoruz. Şurada bir kaysa vardı. Bu da olur. Aha so var. Sıkıntı dur. Dur komba yemeyelim. Baba ulti alırsan ama ulti atarım. Aha. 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 At ultiyi. Ulan olan lan beni bozdu ama yiyordu hasar ölmedi ama. Of. <laughs> Kaysacığım üzgünüm. Çok üzgünüm. Bu karakterin tüm olayı bu abicim. Beyler bu arada ben şimdi itemi bitirdim ya gidip bir kere öleceğim. Çünkü benim ölebileceğimi anlasınlar ve FF vermesinler de bu salak desinler ki. <laughs> Oyun uzasın. Şimdi bir gösteri yapıyorum sizlere. Gösteri gösteri kısa sürdü valla. İyi, iyi. En azından bir aldım bir verdim. Şimdi iyi bitirdim. Of. Oha. Doştular ha. O adamı dur. Kaysa sen dikkat et. O adam ölecek zaten. Kalkanın arkasında dur sen. Bombo. Oğlum flash atmayacaksın. Zaten kabulleneceksin bazı şeyleri. Bak ben burada atmadım. Kabullenecen abi. Şimdi kritik lazım bize. Bu mu bu mu? %5 kritik fazla. Her zaman diyorum ki bu abi. %5 zırh değişme için bunu almak mantıksız. Bunda ağır yara var. Ne yapalım? Cellatla başlayalım. Cellat gelsin. Bak o gene kahpeliğinde. <laughs> Hangisi lan gerçek? Ben bile bilmiyorum he. ha. he lan yazıyormuş. <laughs> Allah Allah. Oha oynuşa bak ya. Of. Güzeldi, güzeldi. Şimdi topa doğru biz yanaşalım ya so orada, orada bu burada. Aha. Lan gene şaka yaptın şaka olduğunu yemin ediyorum. Gene yaptın. Tutun lan şunu. Tutun lan şunu. Bana atacak bir şeyin yok değil mi? Ebediğimiz var. Vurun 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 vur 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 vur. Kombo kombo kom. Oha. Gene havada öldü. Adamlar ejderi al alsın. Aha. Bu ne lan? O ne la? gitmemiş mi lan o? Lan bir şey kaçmasın adam elimizden. O adam kaçmasın elimizden. Aha. Bak bak bir tane vuracağım bak. Bak arkama böyle bakmadım gördün mü? Ne oluyor? Abi de Atakan aldılar. Hem Ejder hem Atakan aldılar. Güzel. Güzel 55 kibirimiz var. Bize ekstra olarak 55 veriyor. Aha. Çek. Çekeydin lan. Ah bir çekeydin lan. Çek baba arkandayım. Arkandayım hiçbir şey yapamazlar sana. Arkandayım. Aha Aha. Aha. Hayır ya. Olan pozisyonun güzelliğine bak. Atılan flaşa bak. Tak. Tüh. Vallahi inanılmaz ya. O adam beni kolluyorlar şimdi baba bana. Bana e ult atmak için kolluyorlar. Of. Tamam sokacağım şimdi seni kalkanına ya. Gel. Oha. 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 Bir tane bir tane bir tane. Bir tane vuracağım lan bir tane vuracağım. Flash atmak istemeden vurmak istiyorum. Tamam. Sıkıntı yok. Kaçtık. Problem yok baba. Abi ultisiz kendimi eksik hissediyorum ya. Pozisyonlar güzel de. Sanki bir tık daha vurmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Aha. Şunları alalım dururken. Ultim var. Ultim var. Her şeyimi bekletiyorum. Beyler girin. Yok mu kimse? Aha. Of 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 o da görünmez gitti. Dayı hakkınızı alırım hakkınızı lan. Penta var penta var. dolayı der. Or, tam çocuğu penta buradaydı ya. Ya vurma ya vurma ya. Bitirmeyin arkadaşlar video çekiyorum. Paykejin lütfen. O gün ben. Şimdi bunu da adamlar bitirmiyor arada. Ben %100 kırtık olamadım. Bunu da çekiyorum. Bir de böyle yapalım. Bir şey diyeyim mi? Vallahi bitirmediler. Bir dakika. Aha. Kek geliyor kek. Kek hoş geldin. Aa ölmedi lan. Ana öldü diye bıraktım lan. Bunu indiririz bu kalay. Vallahi. Ana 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 Oğlum yine gideceğim öleceğim ben değil mi? Yine aynı şeyi yaşamak istemiyorum. Ben tecrübedimden dert çıkardım. Aha bak bana geliyor. Korkuyorum. Ona ulti atmam sadece. E atarım ama tamam. Evet. Aha. Lan oğlum. Bundan mı korkuyorum Allahım, <laughs> bir korktum. Bitmesin oyun. Katliam adı var. Tamam, bitmiyor gibi şu an. Bunlar burada, bunlar burada. FF vermedikleri sürece bitmez bu oyun. Ben bir döneyim. Bitmiyor item. %100 kritik olacaktı. Yukarıda bir şeyler oluyor. Benim şurayı da almam lazım. Aha, aha geliyor. Oğlum bak, bak döner bir koyarım. Oo, nasıl lan? Nasıl lan? Nasıl? Ne aldı bu? Zonya almış, zırh almış. Allah Allah. Bak garipti bu. <laughs> Jin Instagram'a yazıyor. Ve benim item de bitti. Yüzde yüz kritik şu an. Ulan Jin sen benim pentamı çaldın ya. Adın da Okan'mış bak. Bu videoyu da izleyeceksin. Çok ayıp ya. Vallahi penta atıyordum. BMW'si olan. Lan hem bir şey yazmış. Araba markasını yazmış. Hem de Instagram veriyor. Her yerden kovalıyor çocuk maşallah. Tutun. Tutun. Uff süpersiniz. Bunları atmam. Ben atarım bir dakika. Şunu alırsam ama alır başını alırsam atarım tabi. Hayktan çalamayız bu zor. Aha. Aha benim yerime bak. Benim yerime bak. Benim yerime bak. Of. <gülüyor> <gülüyor> oh. Oh. <gülüyor> o ne oğlum? O ne oğlum? Abi bitirmeyin be. Çok iyi be. Adam şako sen de bitirme be. Vishakodan bir, bir ses çıkmadı ama bitirmiyor gibi. İyi. Döneyim item alayım. Okan, hiç yaz Instagram'a bak orada durmuşun. Vallahi mu teledim seni. Şimdi benim pent bu maça penta yakışıyor da. Penta'yı düz vursak 1 2 2 2 2 2 3 4 5. Otos atarım lan şu an. Yemezler, yemezler. Bak 2 Anana Al bunu. Of lan ben ben niye kilitlendim burada? Minyon beni blokladı ha gördün mü? Bir şeyler oldu orada. Tamam. Sırada bu iki tanesi var. Bak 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 hadi nereye kaçacaksın? Hadi nereye kaçacaksın? Oha be abi. Oha be abi. Dön. Tekrar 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 tekrarlayabiliriz bunu. Ne güzel lan. Hop dönme dur. Dur. Dur tal şey geliyor. Taliska geliyor. Heh, dene onu bana. Onu bana tutturduğun gün ben oyunu sileceğim. Devam devam Ya Yasuo geliyor. Oğlum bitirme lan Şako. Şako oğlum Şako kuleyi öldü Allah'ım yarabbim. Sen nasıl bir adamsın ya. O çıkmaz baba onunla o yürek yok. Şimdi arkadaşı geliyor. O geldiği zaman çıkabilir. Ne oluyor lan? Aha. Bak ne dedim ben. Uçabilirler yanıma. Ölebiliriz de burada. Kaçın. Kaçın. Kaç kaç. Kaç öleceğiz. Hıh. E atacak direkt. Flash'im yok öldüm. Şuna vurayım ona vurayım. Bu pazar atladı. Tamam not bad not bad. Fena değil. Şansımızı zorladık sadece. Hadi be oğlum tüh be. Evet şu an video sonlarındayız. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi abim bu maç dediğim gibi bir penta kapansa mükemmel olur ama zor. Aha alttan bir şeyler oluyor. Ya buna ne atıyorsun sen? Sen ne git önündekilere baksana ya. Sen git oraya bak ha. Şundan şuradan gelelim. Şuna böyle vuralım. Ay sokacağım ultinize de. Çeyinize de, de. Şuna şuna şuna. Hedef bu. Hedef bu baba buna bırakın. Devam. Aha. Aha. Penta penta penta. Penta lan. Penta lan. Çok yakın lan. Çok yakın 2'de 2 dedi. 3'de 3 desene demez de bir şey değişmez. Çok uzaklar. Tamam bir R daha görürüz o zaman. Son kere ve 50 karasat yaptık gibi bir şey oldu. Yasuo dön Yasuo. Yasuo Beyzat ya Yasuo. <laughs> lan kavap seni öldürürüm lan seni. Taşınma lan. Yasuo bir dön hele la, Beyzat la. lan. bir be Beyzat aha geldi. Aha geldi Allah belanı vermeyin. Ölen ölene, ölen ölene. Ölen. Yanından vururum sana oğlum. Vuramıyoruz. Aha vurdum. <laughs> aa, aa, aldım aldım aldım. En son 50 karasat yaptım ama öldüm. Olsun göremedim bile anasını 45 kill yapmışız. Evet arkadaşlar şu an çıkarken videoyu beğenmeyi unutmayın. Lütfen sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Aşağıdan abone olup zil açabilirsiniz. Öpüyorum yarın görüşürüz. Bye bye.